bir Nisan itibariyle turna sezonu açıldı ve birçok hobiye yeni başlamak isteyen dostlarımız, müşterilerimiz bize sosyal medya hesapları üzerinden biz bu işi nasıl yapabiliriz soruları yöneltiyor. Bununla ilgili yeni başlayanlara özel bir set hazırladık. Bu seti kısaca anlatmak istiyorum. Spin setimiz var. İki parça kamış, iki kırk uzunluğunda ve otuzluk makinayla birlikte oluşturduk bu setimizi. Burada önemli olan hafif, dengeli, uzun aç çek süreçlerinde bizi yormayacak ve kontrolü rahat sağlayabileceğimiz bir set olması. Aracında yeterli saklama yeri olmayanlar iki parça kamışın kapalı hali uzun olduğu için sıkıntı yaşayabiliyorlar. Onlara da teleskopik kamış önerebiliriz. Spin yine aynı şekilde yedi yirmi beş aralığında iki on santim uzunluğunda bir spin kamışı önerebiliriz. Bunun haricinde silikon yem, kaşık, vibrasyon jigler ve maket yemler de tercih edilebilir. Yine ip tercihiyle daha sağlam, daha dayanıklı ve daha uzun ömürlü kullanım sağlayabilirsiniz. Eğer monofilament misina kullanacaksanız turnanın dişleri çok keskin olduğu için monofilamenti çok hızlı kesme ihtimali var. Dolayısıyla da çelik tel kullanımına ihtiyacınız olacak bununla alakalı da. Daha fazla soru, merak ettiğiniz konular için bizimle WhatsApp hattımızdan, telefon numaramızdan veya direkt sosyal medya hesaplarımızdan mesaj yoluyla bize ulaşabilirsiniz. Sağlıkla kalın. Şimdiden rastgele.